Herkese merhaba. Matematik yolculuğumuzun bugünkü durağında iki kare farkını göreceğiz. Evet, ekrandaki şekli anlatıyor aslında iki kare farkı. Nasıl oluyor iki kare farkı? Şöyle oluyor çocuklar. Birinci şekildeki dikkatli bakın. Kenar uzunluğu B olan karesel bölge kesilip atılıyor. İşte o kesilip atıldığında geriye kalan kısmın alanı, yani yeşile boyadığım alanı görüyorsun. Üçüncü şekle bak. Üçüncü şekildeki dikdörtgenin alanına eşit oluyor. Bu bir şekilde oluyor. İşte olduktan sonra da matematiğin sihri burada. Karşımıza bir özdeşlik olan iki kare farkı özdeşliği çıkıyor matematiksel olarak. O da şuradan çıkıyor. A gibi uzunluğu olan bir kenarı A olan kareden bakın o beyaz bölge atıldığında aslında şuraya A eksi B kalıyor. Buraya da A eksi B kalıyor. Ve sağ taraftaki şekilleri dikkatlice takip et. Üçüncü şekildeki dikdörtgeni oluşturuyorsun. Ve sen aslında şunu oluşturuyorsun. A kare eksi B kareyi oluşturuyorsun alan olarak. O da A eksi B çarpı A artı B'ye eşit oluyor. Şimdi ben bunu nasıl aklımda tutacağım? Şu özdeşlikten bahsediyorum. Şu özdeşliği aklında tutmak zorundasın. İşlemleri kolaylıkla yapabilmen için. Eğer aklında tutamıyorsan şöyle de düşünebilirsin. A artı B, ister önce A eksi B'yi al, ister A artı B'yi al, fark etmez. Çarpımını bir bilmek zorundasın. Aslında onunla bir başlayalım. Şurayı bir silelim, yer kaplamasın. Ve de biz şu çarpımı uzun yoldan seninle beraber bir yapalım. Önce A ile başlamayacak mısın? A çarpı A gelecek. Yani A kare. Nasıl buna dönüşüyor onu görmen lazım. Daha sonra ne yapacaksın? Bak bu A ile eksi B'yi çarpacaksın. Eksi AB getirecek değil mi? İşaretiyle. Güzel. Alta geçtim. Artı B ile artı A'yı çarparsan artı BA. Dikkat. Sona geldik. Ha gayret. Yine artı B ile eksi B'yi çarparsan sana ne getirir? Tabii ki de eksi B kare getirir. İşaretlere dikkat ettiğin sürece işin çok kolay. Peki şu ortada oluşan ifadenin acaba sıfıra eşit olduğunu sen de görebiliyor musun? Yani eksi AB ile artı AB birbirini götürür. Onlar aslında birbirine eşit. Ve bak benim ortada hani ilk iki video vardı ya özdeşlikle ilgili. Evet, toplamlarının karesi ve farklarının karesi olan da. Ondan bahsediyorum. Ortada bir hani birinci terimle ikinci terimin çarpımının iki katı ifadesi geliyordu. Bu burada yok. Burada sıfırlanıyor. Çünkü biri artı biri eksi geldiği için sıfırlıyor. Ve bak sadece evet iki kare farkı dediğimiz A kare eksi b kare kalıyor bizim elimize. Hadi bunu örneklerde görelim neler yapabiliriz diye. Evet, aşağıda verilen ifadelerin özdeşlerini yazalım diyor. Pratik olarak yazmaya alıştırmak istiyorum seni. Bak 1 artı 1'i eksi geliyorsa, ben şuradan bahsediyorum. Eğer parantezin içinde 1 artı 1 eksili geliyorsa, az önce yani bir önceki daha doğrusu videolardaki öğrendiklerimiz ya artılıydı ya eksiliydi. Burada ne var? Bir artılı bir eksili. O zaman ortadaki ifade kayboluyor. Ve ben şöyle diyorum bak. Şunları bir daha düzenleyelim. Ben şöyle diyorum pratik olarak. Birincinin karesi. Evet, çarpımları da diyebilirsin. Yani A ile A'yı çarptım. A kare. Bak. B ile B'yi çarpacağım ama önce ortadaki işaretleri çarp. Artı ile eksinin çarpımı eksi B kare. Böyle bakabilirsin. Daha pratik yaklaşabilirsin. Aynı şeyi yapalım mı seninle beraber? Gel. Birinci bak x çarpı x ne olacak? X kare. Hadi işaretleri çarp benimle beraber. Eksi ile artının çarpımı eksi. Değil mi? Geçtim şimdi bak. 1 ile 1'in çarpımı. Evet. 1'in karesi. Şöyle de yazabilirsin. X kare eksi 1 düzenliyorum. Kafan karışmasın. Birincinin karesi eksi ikincinin karesi. Aynen öyle. Hadi geçelim şimdi diğerine. Ne var önce elimde? Bak birincinin karesi. Ne? 4x kare. Evet. Eksi ile artının çarpımı eksi. Geçiyorum. Hazır mısın? Evet. İkincinin karesi yani evet 1'in karesi. Şunu bir düzenle. 4x kare eksi 1. Anlaşılsın. Anlaşılması çok önemli. 2a, 2a ile çarpıyorum. Yani birincinin karesi 4a kare. Eksi ile artının çarpımı bana eksi getiriyordu. Pratik yoldan yapıyoruz. Şaşırma. 2b'nin karesi de bana ne getirecek? 4b kare. Bu kadar. Aslında çok kolay. Bak. 5 çarpı 5. Yani 5'in karesi. Direkt yazalım mı? 25. Eksi ile artının çarpımı eksi getirecek. Ortadaki ifade yok oluyordu hatırla. Bak şimdi de x çarpı x yani x kare. Evet, hangi yoldan hoşuna gidiyorsa ve kolayına gidiyorsa bence oradan yapmalısın. Sayılara da dikkat etmelisin. Çünkü bak dikkat et, kök 2 çarpı kök 2 geliyor ki o da bana 2 verir. Artı ile eksinin çarpımı eksi. Dikkat, rengimi değiştiriyorum. Evet. 2y çarpı 2y ne yapar? 4y kare.
Evet, umarım biraz daha pratikliğini görmüşsündür diye düşünüyorum. Çünkü şimdi bunları kullanarak soru çözeceğiz. Evet, sorularımıza geçmeden önce bir de tersini yapalım istiyorum. Yani bak, iki kare farkı alınmış. Acaba bunlar kimler? Nasıl bulabiliriz? Yani tersten yapacağız. Aşağıda verilen ifadelerin özdeşlerini yazalım demiş. Yazalım. İşte iki kare farkı alınmış. A kare eksi 25 bulunmuş. Bunun özdeşini yazmamı istiyor benden. Sana yine bunun da pratik yolunu göstermek istiyorum. Kareköklerini alıyorsun. Evet, bak birincisinde uzun uzun yazalım. Bunun karekökü nedir? Evet, A gelmez mi? Bunun karekökü nedir? 5. Evet, A ve 5'i bulduğun çok güzel. Geç sağ tarafa. 1 artılısı çarpı 1 eksilisi. Bu kadar. İnan ki hiçbir şey yok. Dikkat, aşağıya bak. Karekökünü al. 3x çıkmaz mı? Şunun da karekökünü al. 2y çıkmaz mı? Evet. 3x 1 artılısı çarpı 3x eksi 1 eksilisi yani. Bu kadar. Yaptıkça alışacaksın. Evet bak. Kareköklerini alıyorum. 2x ve bu da 4 gelmeyecek mi? O zaman istersen bu sefer eksiliği başa yazalım. Çok kafanı karıştırmasın istiyorum ama fark eder mi çocuklar ya bu parantezde 2x eksi 4'ün başa yazılı olması veya 2x artı 4'ün ilkten yazılması fark eder mi? Fark etmez. Bir artılı bir eksili yaz. Yeter. Evet, karekökünü al. Ne çıkar? Karekökü 2 kök 2 çıkar. Şunun karekökünü aldığında da a getirir. Doğru mu? Yazmaya başlıyorum. 2 kök 2. Artı mı eksi mi sen karar ver. Hiç fark etmez. Hiç fark etmez. Ama bir artılı bir eksili olması önemli. Artılı yazdıysan ikinci parantezin içi eksili, buna dikkat et. Dikkat. Oo, çok dikkat. Bak bak bak. Karekök alıyoruz. Kafan karışmasın. Yani bu kök x çıkacak. Bir de altına yazayım. Bu da kök y çıkacak değil mi? Evet. O zaman kök x bir artılısı kök y ile çarpı diyorum. Kök x bir de eksilisi kök y ile. Bu kadar. İndim aşağıya. 16b kare efendim, bunun karekökünü alırsak 4b yapar. Herkes biliyor. Peki 1'in karekökünü alırsak da 1 yapar. Hazır mısın? 4b 1 ile 1 artılısı çarpı 4b'nin 1 ile bir de eksilisi. 4b eksi 1. İşte bu kadar. Şimdi örneklerimize rahatlıkla geçebiliriz.
Evet, örneği görüyorsun. 196 çarpı 204 işleminin sonucunu iki kare farkı özdeşliği ile yapalım diyor. Evet, alt alta yazıp çarpmak da vardı bunu ama hayır, öyle istemiyor. Diyor ki kardeşim sen bunu, ben sana özdeşlikleri öğrettim. Hadi bakalım özdeşlikleri kullanarak yaz diyor. Yazabiliriz. Hiç sıkıntı yok. Senin şuna dikkat etmen lazım. Şu sayı ve şu sayıda bir ortak sayı var aslında. 200 gibi. Evet. Nasıl ama biliyor musun? 196 200 eksi 4 ile bulunur. Çarpı koyuyorum araya çünkü çarpı var arada. Parantezi açıyorum. 204 de yine ortak sayımız 200 dedik ya. 200 artı 4 ile sana bir yerden tanıdık geldi mi bu? <laughs> Evet, biz bunun şuna x dedik. Değil mi? Şuna y dedik. Şuna x dedik. Şuna y dedik. Bir artılısı bir eksilisi. Neyi veriyordu bana? O zaman tam kare, evet, özdeşliğini veriyordu. Sen çok rahat bir şekilde o zaman şunu yazabilirsin. Yazman lazım. 200'ün karesi eksi, ortadaki ifade kayboluyordu. 4'ün karesi. Yani birincinin karesi eksi ikincinin karesi. Ortadaki ifade yok. Hani birinci ile ikincinin çarpımının iki katı toplam veya fark olarak hiç fark etmez. Artılı veya eksili o yok. O burada kayboluyordu. Devam. 200'ün karesini alıyorum. Kolay yoldan alıyorum. Nasıl alıyorum? 2'nin karesini aldım. 4. Bak çift sıfır var 2'nin sağında. Şunu kastediyorum. Bunlardan 2 kere yazmam lazım. Yani 4 tane sıfır eder. 1, 2, 3, 4. Eksiği koydum. Evet, yani 40.000 oldu. 4'ün karesi 16. Evet, bu işlemi tabii ki de yapabilirsin diye düşünüyorum. Yaptığın zaman göreceksin ki 39.984 çıkacak. Ve de soru bitmiş olacak. Evet, hazırsan görüyorsun değil mi? <laughs> 3125'in karesi eksi 3124'ün karesi işleminin sonucunu bulalım diyor. Ben bunu gördüğümde tabii ki de iki kare farkını hatırlıyorum özdeşlik olarak. Ne gelecek ki aklıma? Tabii ki de o gelecek. Şu 3125'e değil mi? X dersem değil mi? X kare. 3124'e de y dersem onun da karesi gelecek. Arada da bak şu var. Hatırla, Allah aşkına hatırla. Hatırlaman lazım. X kare eksi y karenin şuna eşit olduğunu öğrendin sen. Bir artılısı kareköklerini alıyorduk hatırla.
Evet, bununla ilgili örnek yaptık. Tekrar et hatırlamıyorsan. Bir eksilisinin çarpımı gelecekti. Çok kolay artık benim işim. Çünkü bak yukarıda bana ne vermiş? 3125'in karesi eksi demiş. 3124'ün karesi eşittir. O zaman ben x yerine 3125. Doğru mudur? Yerine yazıyorum çocuklar. Şuna x diyorum. Şuna y diyorum. Yani x gördüğüm yere ne yazacağım? 3125 artı 3124. Bu artı nereden geldi? Hemen gösterelim. Hemen. İlk parantezi yazdık. Çarpı. Şimdi x eksi y'yi yazıyorum. X'ini almıştık. 3125 eksi 3124. Eksi nereden geldi? Hemen hemen gösterelim. Hiç kafan karışmasın. Buradan geldi. İşin çok kolaylaştı. Farkında mısın bilmiyorum. İlk parantezin cevabını çok rahat toplayarak verirsin. 6200. Evet, 49. Sağ tarafta bir yerde de yapabilirsin. Çarpıya geldim. Bak tek tek anlatarak yapıyorum. Çarpıya geldim. Çarpı. Peki sağ taraftaki parantezin sonucu? 3125'ten 3124'ü çıkarırsam 1 kalmaz mı? Soru gene bitti. Evet, 6249 ile 1'i çarparsak ne gelir efendim? 6249 gelir. Evet, bu işlemin sonucu buymuş. Evet, bak bir örnek daha geldi. Hızlı hızlı yapıyorum ki evet, öğrenmek için örnek çözmek lazım. A kare eksi B kare 33'e eşit verilmiş. A artı B 11'e eşit verilmiş. Benden A eksi B'yi soruyor. Ben şu ikisini gördüğümde, bak şunu ve şunu gördüğümde soruyor ya. Bunu da verdiğine göre, hatta üçünü gördüğümde ya direkt özdeşlik, evet, iki kare farkı, evet, yazıyorum hazırsan. Kareköklerini alarak yapıyorduk bir artılıları, değil mi, toplamlarını ve farklarının çarpımı geliyordu. Bak şimdi yerine yazıyorum. Hazır mısın? A kare eksi B kare 33'e eşit verilmiş mi? Yaz. 33 eşittir. A artı B 11'e eşit verilmiş mi? Verilmiş. Çarpı benden A eksi B'yi sormuyor mu? Soru bitti gibi geldi bana ama sana da öyle geldi mi acaba? A eksi B'yi sağ tarafta yalnız bırakırsam 11 karşıya bölü gitmez mi? Evet. Şunun rengini değiştirelim. Evet. A eksi B'yi soruyordu. O zaman diyelim A eksi B eşittir. 33'ü 11'e bölersek 3 çıkar. Evet. Bizden istenen Cevap 3'müş. Evet, bak bir örnek daha geldi. Diyor ki alanları farkı 16 santimetre kare ve çevrelerinin farkı 8 santimetre olan iki karenin çevreleri toplamı kaç santimdir? Senin bu soruyu çözerken çok daha iyi anlaman için şekil çizmek istiyorum ben. Şekil çizersen sen de çok rahat anlayacaksın. Şimdi alanları farkı 16 santimetre kare diyor ya. İki tane kare olduğunu biliyorum ya elimde. Şimdi o zaman diyorum ki hadi x'leri y'leri kullanarak bir kenarı x ise bak şu karenin alanı x karedir. Doğru mu? Doğru. Hadi bir tane de ufaklık çizelim. Bu da ufaklık olsun. Çünkü farkı var. Farkından bahsediyoruz. Biri büyük, biri küçük. Hadi o da y olsun. Alanı y kare olmaz mı? Olur. Bak alanları yazdık. Alanları içine yazdım özellikle. Lütfen gözünden kaçmasın. Şunlar alanlar. Şimdi çevreleri yazıyorum. Ben niye böyle yapıyorum biliyor musun? Aslında bir çizeyim. Alanları farkı 16 santimetre kare diyor ya. O yüzden alanlarla ilgili yazdım. Şimdi bak çevrelerinin farkını verdiği için de çevreye geçiş yapıyorum. Ve diyorum ki lütfen yukarıdaki evet bir kenarı x olan karenin çevresi 4x olmaz mı? Ve de bak şununkini yazıyorum. Bir kenarı y olan bir karenin çevresi de 4y olmaz mı? Evet efendim, şimdi hazırsanız alanları farkı 16 santimetre kare cümlesini, şu cümleyi evet şöyle yazıyorum, isterseniz dikkatlice bakınız efendim. Alanları farkı yani x kare eksi y kare eşitmiş 16'ya. Matematikçesini yazıyorum. Soruda bana Türkçe vermiş. Ben matematikçeye çeviriyorum. Çevrelerinin farkı da 8 santim dememiş mi? Hadi bakalım çevreleri de bir tanesininki 4x. Farkı dediği için ondan 4y'yi çıkarmışım. Yukarıdaki ifadeyi yazıyorum sadece. 8 santime eşitmiş. Benden iki karenin çevreleri toplamını istiyor ya. Matematikçeye madem çevirdim. Şunu istiyor efendim. 4x artı 4y kaçtır diyor. Evet, soruyu, Türkçe verilen soruyu önce bir matematikçe yazdık. Şimdi nereden nereye gidebiliriz? Peki bak şuradan önce bir hareket edelim mi? Şunu 4 parantezine alsak x eksi y kalır parantez içinde 8. Peki x eksi y'yi yalnız bıraksak 8'i de 4'e bölsek 2 çıkar. Bak buradan bir şey elde ettik. Değil mi? Bana lazım olabilir mi? Tabii ki. Bak bu bana lazım olabilir. Şu burada dursun. Oradan bir yola çıktık. Şimdi bak dikkat et. Şuradan yola çıkıyorum şimdi de. Evet. X kare eksi y kare iki kare farkı cebirsel olarak verilen bu iki kare farkı. Özdeşlik olarak şuna eşit değil mi? Bir artılısı Bir eksilisi. Evet. Eksili nerede işimize yarayacak? Mantıken gördün diye düşünüyorum. Evet bak. Görüyor musun? X eksi y'yi 2 bulmuştuk. Şimdi işe yarayacak. Çünkü x kare eksi y kare belli. Yani ben şunun yerine 16 yazıyorum. X artı y'yi bilmiyorum. Çarpı diyorum. X eksi y'yi biliyorum. Dikkat et. 2'ye eşit yazıyorum. Ve de buradan neyi buluyorum? X artı y'yi yalnız bırakırsam 16 bölü 2 gelecek. Değil mi? X artı y. O da ne gelecek? Evet. 4. Ay, 4 diyorum. 8. Evet, 8. 4 nereden çıktı? X artı y'ye eşit olacak. Peki x artı y eğer ki 8'e eşitse, bak şimdi şu ifadeye dön. Benden bunu istemiyor mu? Şunu şuraya bir yazalım. Kalemi değiştirelim. Bak bu demek. Değil mi? 4x artı 4y demek. Şu demek değil mi? Paranteze 4 parantezini aldım sadece. Evet, ben şunu da bulduğuma göre artık sorunun cevabı geliyor. 4 çarpı x artı y de 8'e eşit olduğuna göre evet. İki karenin çevreleri toplamı 4 kere 8'den 32 santimetredir diyorum. Nereden, nereye, nasıl geçiş yaptım? Evet, dikkatlice anlatmaya çalıştım. Sen de dikkatlice dinledin umarım. Ama bir kez daha başa alıp izleyebilirsin. Çünkü bu soruları, bak bu soruları özdeşliklerden bu şekilde yararlanarak çözüyoruz. Evet, çok işine yarayan bir konu olduğunu söylemiştik zaten özdeşliklerin. Problemleri çözerken de işte bu şekilde kullanıyoruz. Sen bol bol örnek çözmeye devam et. Bırakma. Bu konu bu şekilde daha iyi anlaşılacak. Evet, bu örneğimizle birlikte bugünkü yolculuğumuz da sona erdi. Bir sonraki durağımızda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.